Semih Bey açılacak. Sizce Bora'nın potaya yazılması, girmesi doğru mu değil mi? Bora'nın potada olması.
Bora'nın potada olması doğru mu değil mi? Yani bana göre doğru değil çünkü elenmeyecek.
Ya elenmeyecek ama yani yazılmasını da haksız mı buluyorsunuz?
Yok, yazılmasını da haksız bulur muyum canım? O da yani şimdi Bora'yı bazen koruyoruz, bazen kızıyoruz. Bora da oranın karıştırıcılarından, yani iğnecilerinden. Yani şimdi iğneci olduğu için yazılması doğal yani. O da ne iğneler yaptı Furkan dede, bana o iğneleri yapsaydı şimdiye kadar ben var ya uzaya fırlamıştım. Ya iğneci.
Peki onun üzerine peki Yusuf, onun ismini söyleyen kişi biliyorsunuz Yusuf.
İğneci de tedavi ediyor.
Onun üzerine Yusuf'un adamlığıyla ilgili bir yine orada bir dem vuruyor. Arkadaşlar o tam sözcüğü ayarlayabilirsek.
Yusuf'un adamları, Yusuf da ne demler vurdu. Yusuf da onları unutmasın. Karaktersiz dedi kaç kişiye. Demedi mi?
Dedi.
Kimlere, kaç kişiye dedi, kimlere dedi?
Bora'ya dedi, Bora'ya dedi, karaktersiz dedi.
Dedi. Karaktersiz dedi. Yusuf da şimdi kendine yapılmasını istemediğin bir şeyi başkasına yapmayacaksın diye bir laf vardır. Sen birilerine karaktersiz diyorsan sana da adam mısın deyince o zaman sen de sineye çekeceksin. O zaman sen de karaktersiz demeyeceksin. Bu kadar.
Evet.
Çok güzel bir yerden geldi şimdi Murat abi. Bir şey söyleyemiyorum.
Genelde ben güzel yerden geliyorum.
Sadece tebrik etmekle yetineceğim.
Rica ederim. Allah razı olsun.
Peki Murat Özarı diyor ki Okay evet haftanın performans birincisi oldu ama bana göre geçici bir birinciliktir. Bundan sonra Okay'ın başarılı olacağını düşünmüyorum diyorsunuz. Doğru mu?
Okay'ın.
Öyle dedi az önce.
Ha, sen niye bana devamlı Okay'dan girmeye çalışıyorsun?
Giriyorum çünkü siz Okay'a başarısız diyorsunuz. Adam haftanın performans birincisi oluyor. O yüzden.
Ama sen bana onu sor, ben sana başka bir şey diyeceğim.
Buyurun size sorayım.
Bence de Bora yerine Okay'da yazılabilirdi. Eğer performans değerlendirecek olursak dürüst olalım. Ama Bora buna itiraz edemez. Bora da hiçbir zaman şimdiye kadar performansı bahane etti ama yani hiçbir zaman söylediği şeylerin dayanağı yoktu. Kafasına göre potalar dizayn etti orada. O yüzden bu hafta Bora'nın öyle bir serzenişte bulunma gibi bir lüksü yok. Artık yok. Bora bana hiçbir şekilde pota ile ilgili bir şey söyleyemez. Her türlü çılgınlığı potalarda yaptı zaten şimdiye kadar. Ama çember daralınca, bu oklar kendine dönünce, sıkışınca bu sefer hep toplandılar, performans performans diyelim. Yusuf diyorsun. Yusuf'u zaten bana hiç söyleme. Bak Yusuf ve Atakan konusunda ne diyeceğim sana biliyor musun? Mesela Atakan'ın yanında olmaya çalışıyorum potada. Güzel konuşmaya çalışıyor. Ama olamıyorum. Anladın mı? Bir elim gidiyor SMS'e, bir elim geri çekiyor. Yani Atakan ve Yusuf'ta bende böyle bir intiba var. Çünkü hiçbir zaman net olamadılar. Yusuf oyunlarda oynayabilmek için kendinden ödün verdi. Kusura bakmasın. Bundan 2 hafta önce adamın üstüne yürüyordun sen. Seni dışarıda şöyle yaparım böyle yaparım diyordun. Değil mi? Hikmet'e neler neler söylüyordun. Hikmet diyordun, abiyi kaldırıyordun. 5 dakika sonra geliyorsun gene abi abi. Şimdi Yusuf maalesef ki yani örnek aldığı kişiler gibi olamadı.
Nagihan Hanım bu konuyla ilgili bir şey söyleyecek.
Tabii ki takımca yanlış bir karar Bora'nın potada olması. Ama potaya koyan kişi Yusuf.
Bakıldığı takdirde de bireysel olarak da doğru. Yani yapacak bir şey yok. Zaten sayıca az erkeklerimiz. Yani potaya girecek kişiler az. Evet, Okay da olabilirdi ama Yusuf da Okay'ı zaten potaya koymayacağı için tabii ki doğru.
Burada orada tabii biz tabii hemen yayını izleyip çıktık. Bir yerde ufak bir muamma var. Tabii bütün yarışmacıların hangi isimleri yazıp oy attığını biz göremiyoruz. Tahminler yürütebiliyoruz. Sadece orada benim kitlendiğim bir nokta var. Emre ve Melisa'nın oyları. Çünkü onların kime oy attığını biz göremedik. Orada biri Bora'ya atıyor, biri Atakan'a atıyor. Kesinlikle ama hangisi Bora'ya, hangisi Atakan'a atıyor? O konuda biraz ben kararsızım.
Melisa.
Melisa, çünkü Melisa çok acayip. Yani röportajlarında Bora hakkında devamlı negatif konuşmasına rağmen devamlı görüntülerde Bora'nın yanında Melisa'yı görüyoruz.
Ben ona girecektim de senin korkuna giremiyorum.
Çok ilginç. Estağfurullah abi, korkum değil.
Hayır, korkuna derken bana öyle bir bakıyorsun ki
Atla yani konu değiştirmek.
Abi ama bir şey söyleyeceğim.
bir konuya gireceğim, senin korkuna giremiyorum.
Şimdi <laughs> ama Murat abi
He.
Kim bilir
bak öyle bir durum
Bir
hangi konuya
var ki.
kere girdim ama.
gelecek.
Ama konseyin en hararetli yerine konuşuyor.
Bir kere girdim. Artık o kadar da olur abi. Ben de böyle tek düze de gitmez.
Senin canın sağ olsun. Senin canın sağ olsun.
Arada da atraksiyon olacak.
Ama o açtı zaten konuyu.
He, o
Açtı.
Melisa'yı açtı.
kendini açtı. Şimdi kaşındı.
Bak bu masada her zaman direksiyon sendedir. Ben sadece co-pilotluk yaparım.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Buyurun.
Ben dur ama şimdi ben bir şey dedim sen ne
Açtı.
Açtı.
dedin demin?
Melisa'ya
Melisa.
Evet, Melisa Bora.
geldi.
Bana da dediğimi unutturuyorsun, evet.
Ha, Melisa. Melisa.
Melisa'ya geldi.
Şimdi Melisa Bora'ya diyor ki son diyor çıkmazda mısın gideceksin diyor Bora'ya. Öyle bir laf ediyor değil mi?
En sinsi adam falan filan diyor işte.
Yok yok hayır hayır ağır şeyi var. Yani Bora sen bittin diyor artık yani. Survivor hayatın bitti diyor. Öyle bir konuşması var. Dün müydü evvelsi gün müydü? Yanlış hatırlamıyorsun. Şimdi kardeşim Melisa güzel Bora'nın bitsin. Ama Melisa sen de bir orada gerçi ayna yok değil mi adada?
Yok.
Yok.
Melisa sen de bir tane şöyle yalandan böyle kendine hani böyle bir şey yap. Ayna gibi bir şey yap. Şöyle tut elinden. Şöyle bir bak kendine. Ondan sonra Bora'ya senin hayatın bitti falan de. Melisa sen de hiçbir şey yapmıyorsun. Sen hiçbir şey yapmadan bari yapmıyorsun. Uslu uslu otur. Bir de kardeşim oranın Türkiye'nin yani bakma yapı olarak Bora'ya kızıyoruz ama sonuçta Türk takımına çok faydalı bir adam Bora.
Tabii.
O zaman sen de faydalı ol ki ondan sonra Bora'ya senin son hayatın hayatın de. Oradan ben Melisa'ya kızıyorum. Buradan.
Bana da yani ona sizin dediğinize katılıyorum ama röportajlarında verdiği söylemlerle devamlı Bora'nın yanında durması da
Evet.
Evet.
beni çok rahatsız
Çelişiyor.
Evet.
ediyor yani.
Furkan'cığım.
Evet.
Buyurun.
Buyurun abi.
Söylemleriyle eylemleri bir değil Melisa'nın. Röportajda esiyor, gürlüyor. Birebir realitelerde de aynı şekilde. Gizli kapaklı olsun. Kızlarla veya kendi grubuyla. Ama sonrasında bir bakıyorsun. Kokonat kırılırken dizinin dibinde. Yani ne bileyim hiç alışık olmadığımız bir şey. Ya bir duruşun olacak ya da hiç bu şekilde boyundan büyük konuşmalar yapmayacaksın. Melisa yani şanslısın.
Performans yok.
Hiçbir şey yok.
İlişkilerde sıkıntılar var Melisa'nın.
Evet.
Ben kusura bakmayın bazen böyle konuştuğum zaman şey konuşabiliyorum yani hani keskin konuşabiliyorum. Melisa da tarihe en başarısız kadın yarışmacılar arasına ismini yazdırdı.
Net.
Kesinlikle.
Net yani. Bugün elenir, yarın elenir bilmiyorum. Ben de yazdırdı. Bence kendisi de farkında mıdır bilmiyorum yani. Onu, ama oradaki yarışmacılar farkında.
Çok da şanslı.
Dışarıdaki insanlar farkında. Bunu ben çok iyi biliyorum. Yazdırdı. Kusura bakmasın. Yani devam Bora'nın yanında şunu da söylemek gerekiyor. Az önce söyledin sen kim yazmış olabilir falan filan diye. Emre de tarafını belli etmiş oldu. Şimdi o eski yedili grubun
Ha çünkü Emre'nin Bora ile olan bir tartışması vardı.
evet.
Ufak bir tartışması vardı.
Şampiyonluk oyunu.
Şampiyonluğa gidiyorum diyor. Bora da ona hayırdır diyor.
Ama Sabriye dışarıdan geldi, o grubu tercih etmedi.
Buyurun.
Direkt o gruba kılıç çekti. Emre geldi, direkt ilk konseyde tavrını belli etti. O grubun da biraz kendini sorgulaması gerekiyor.
Kaan gitti. Kaan da farklı taraflara.
Kaan da gitti, Kaan da öteki yani. O grubun da bir şunu demesi lazım. Acaba biz hani niye bizde kimse dışarıdan gelen iyi geçinmiyor diye düşünmesi lazım.
Evet. Sizin söyleyeceğiniz bir şey.
Ben bunu geçen hafta söylemiştim iki hafta.
Buyurun.
Hayır eğer şeyse hani abi bir şey gösteriyorsun ya sonra konuşuyoruz ya.
Buyurun. <laughs> Abi tamam.
Göstereceksen söyle. Ha.
Buyurun diyorum abi işte.
Şimdi Nagihan dedi diye tavır dedi ya. Tavır deyince yani kararlılık. Bir şeyin arkasından gitmek. Bir şey yapıyorsan devamını getirmek adına.
Yani bir duruşun olsun.
Bak bravo duruş dedim pardon. Duruş olarak şu anda Survivor'ın bana göre bir numarası kimdir biliyor musunuz? Duruş olarak number one. Sabriye'dir. Duruş olarak. Neden dersen. Hikmet ne yaptı? 3 kere çak dedi, Sabriye çakmadı ya. Dördüncü kez de çak dedi, yine çakmadı Sabriye. Hikmet hala gidiyor abi Sabriye'ye atış öğretme derdine geliyor ve Sabriye'den yine azar işitti. Sabriye yine buna dedi ki karışma sen dedi benim atışlarıma falan hadi gitme dedi. Bu da böyle yine Hikmet, koca adam Hikmet gitti. Şimdi Sabriye'nin bu huyuna bayılıyorum. Hikmet'in de şu huyuna bayılmıyorum. Yeter artık Hikmet. Kadın sana çak yapmıyor, etmiyor. Artık sen de kadına yanaşma.
Ben size kesinlikle katılmıyorum. Hikmet çok doğru bir şey yapıyor bence.
Ben de katılmıyorum.
Ya Hikmet iyi
Hangisine?
Aynen.
niyetle tabii.
Hikmet Sabri'ye çok doğru bir şey yapıyor.
Abicim.
İyi niyetle yaklaşıyor.
Evet.
Yaklaşmasın o zaman abi.
Benim
Abicim bu çok önemli bir oyun.
Tamam.
Dokunulmazlık oyunu.
Bitmiş artık oyun.
Yapması gerekiyor. Olabilir, bitmiş olabilir.
Ne öğretiyorsun hala?
Yani şimdi
Kadın sana çak yapıyorsun, yapmıyor.
Arkadaşlar orada bir nüans
Kadın seni istemiyor. Niye
orada
var.
gidiyorsun hala?
Nüans ne biliyor musun Nagihan? Çakmamak bir tavır ama sana iyi niyetle gelen bir adama senin terslemen bambaşka bir şey Murat abi.
taktik vermek ya şöyle
Aynı şey değil.
Gitmesin o da o zaman.
bir şey.
Semih gitmesin.
Aynı şey değil o.
Sen bir
Şöyle bir şey.
Gitmesin o ayrı mesele.
insana 4 kere 5 kere gidiyorsan, seni sürekli ters diyorsa, çak diyorsa niye gidiyorsun hala?
Gitmesin o ayrı mesele.
Gitme kardeşim.
niye gidiyor? Ben size cevap vereyim mi?
Evet.
Atakan diyorsunuz ya oylar yapıyor.
Ha. Ha.
Hikmet de bakın Sabriye neler yapıyor diyebilir. Onu insanlara göstermeye çalışıyor olabilir.
Evet, Sabri'yi kötü gösteriyor.
Ben Sabriye'ye yaklaşıyorum. Sabriye devamlı beni ters diyor.
Ama Sabriye ben sana söyleyeyim mi? 100 sene geçse Hikmet Robinson Crusoe olsa Sabriye yine ona yüz vermeyecek.
Ama
Ben Sabriye'nin geçen seneki sempatikliğinde olmadığını düşünüyorum.
Değil. Furkan'cığım bir de şöyle bir ayrıntı var orada. Şimdi mesela el uzatma olayı Kaybetmiş gelmiş bankına. Bu senin ilişkinle alakalı bir şey. Ama takımda ciddi anlamda yapamayan biri var, Sabriye.
Evet.
Takıma güç kaybettiriyor. Hikmet de başarılı bir yarışmacı. Hikmet'in buradaki hareketi bence halk tarafından takdir topluyor. O çakçuk olayı başka bir şey. İlişki bazında değerlendiriliyor. Ama Hikmet orada tabii ki yapamayan birine yardım edince yani oradaki sen problemleri unutacaksın. Yapan bir adam var, sana yardım etmeye çalışıyor. O adama git başımdan diyorsun.
Tamam da senin için ben de sana diyorum ki kaçıncı gitti işi, hala niye
Tersliyorsun. Bu çok yanlış bir şey.
Abicim,
gidiyorsun?
Bu
Buyurun, buyurun Nagihan.
Gitme kardeşim.
çok yanlış bir şey.
Buyurun Nagihan.
dokunulmazlık oyunu olmamış olsa hani ben de çok umursamam ama Hikmet gerçekten canla başla ve kameralara oynamadan orada taktik veriyor Sabri'ye. Ya ama belli zaten hal ve hareketlerinden.
Onu bilemeyiz Nagihan.
Çünkü canının derdine düşmüşler.
Niyetini bilemeyiz.
Bir kişi gidecek yani.
Toros kapları da, Toros kapları da he.
Ben anlıyorum abicim az çok hani biliyoruz.
Tamam sen benden daha iyi anlarsın. Niye? Çünkü sen orayı tattın biliyorsun da ama ben de şunu söyleyeyim sana.
Çünkü orada herkes kameraya tabii.
Toros Kaplan'ı da ben biliyorsun Toros Kaplan'ı her zaman Hikmet Hikmet diyorum ama Toros Kaplan'ı da şimdi gerçekleri konuşalım.
Niyetini bilemeyiz.
Toros Kaplan'ı da biraz kameracı.
Şimdi ben size bir şey söyleyeceğim.
O da gerçek yani.
Şimdi bugün Yunanistan'a yeni katılan yarışmacı Ogun Soto.
<laughs> Ay,
Doğru mu?
Olgun Soto.
doğru.
Ha, siyah inci.
Şimdi evet. Şimdi Ogun Soto takımını gerçekten bir birlik beraberlik içine soktu. Fazla da bence bana sorarsanız atraksiyonları var yani. Çok herkesle haşır neşir.
Sarılmalar falan.
Ogun Soto'yu tebrik ediyorum. Oyuna çıkmasına rağmen yüzme bilmiyor. Bakın.